Ergi Yayınlarından çok güzel bir limit sorusunu birlikte yorumlayalım arkadaşlar. Şekilde baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinom fonksiyonunun dik koordinat düzleminde grafiğinin bazı bölümleri verilmiştir. Hemen grafiğe bir göz atıyoruz. X eksenini kestiği noktalar bir ve üç olarak verilmiş. Arkadaşlar bu durumda hemen biz fonksiyonumuzu, polinom fonksiyonumuzu oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın diyorum ki baş katsayı bir olduğu için yazmıyorum onu arkadaşlar. Çarpanların birisi x eksi bir, diğeri x eksi üç olmak durumunda. X eksenini kestiği noktalar bizim köklerimizdi. Tamam hocam, bu üçüncü dereceden bir polinom olması için ne olması gerekiyor? Bir çarpana daha ihtiyacımız var. O çarpanımız da x eksi k olsun. Bu k'yı bulmak için yeterli veri var mı elimizde? Evet, bakıyorum kullanmadığım şurada bir nokta daha var grafiğin üzerinde bulunduğu. sıfıra eksi altı noktası. Y eksenini eksi altıda kesiyor. X yerine sıfır yazarsam burada arkadaşlar. Evet, bu ifade eksi altıya eşitse arkadaşlar eksi üç k eksi altı, buradan da k'yı iki olarak buluruz. Şimdi artık sorumuzu okumaya devam edebiliriz. A, B ve C sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere limit kesirli bir ifade verilmiş, eşittir A eşitliği veriliyor. Buna göre C'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır deniliyor. Biz hemen isterseniz polinomumuzu burada yerine yazalım arkadaşlar. Limit lik yazdık bu liklerinden. Limit x bire yaklaşırken hemen px polinomumuzu yazıyoruz. X eksi bir, x eksi iki çarpı x eksi üç eşittir a. Şimdi bakın paydayı da yazacağım arkadaşlar. X'i bire yolladığımız zaman gördüğünüz gibi pay sıfır oluyor. Pay sıfır olursa, eğer payda sıfır olmazsa o zaman ne olur? sıfır bölü sayıdan sonuç sıfır olur. Halbuki bize A B C'nin sıfırdan farklı olduğu verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla ben diyorum ki paydada da, yani şu ifadenin içinde de x eksi bir çarpanı olmalı ki sıfır bölü sıfır belirsizliği meydana gelsin. Biz de o belirsizliği gidererek limit değerini hesaplayabilelim. Sıfırdan farklı bir limit değeri bulabilelim arkadaşlar. Tamam, bunun çarpanlarından bir tanesi x eksi bir olacak. Diğer çarpan ne olacak? Hemen bakın sabit terime bakıyorum. Sabit terim c olduğuna göre ben buraya bir de x eksi c çarpanı koyarsam arkadaşlar ne olacaktır? Sabit terim şu eksi bir ile c'nin çarpımından c olarak gelecektir.
Öncelikle arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. X eksi birler sadeleşiyor. Bundan sonra artık ne yapabiliriz? Belirsizliği ortadan kaldırdığımıza göre x'i bire yollayabiliriz arkadaşlar. X'i bire gönderelim hemen. X yerine bir yazarsak şurada ne olacaktır burası? Eksi bir çarpı burası da eksi iki olarak gelecektir. Paydada ne o kaldı arkadaşlar? bir eksi c kaldı. Düzenleyelim hemen. iki bölü bir eksi c eşittir bir a tam sayısı olacak. Arkadaşlar bu kesirin tam sayı olması için paydanın yani bir eksi c'nin ikinin bölenleri olması ya da çarpanları olması gerekiyor. Hemen bir eksi c'nin çarpanlarını yazalım aşağıya. bir, eksi iki, eksi bir, bir ve bir. Peki bir eksi c, diğer bir eksi c'nin aldığı bu değerlere karşılık acaba c hangi değerleri alacak? bir eksi c'nin eksi iki olması için arkadaşlar c'nin ne olması gerekir? üç olması gerekir. bir eksi c'nin eksi bir olması için c'nin iki olması gerekir. bir olması için sıfır olması gerekir. Ve bir eksi c'nin arkadaşlar bir olması için c'nin eksi bir olması gerekir. Fakat biz biliyoruz ki c sıfırdan farklı bir tam sayı olmak zorunda. O yüzden şu değeri iptal ediyoruz arkadaşlar. C'nin alabileceği değerler toplamı da buradan üç, beş, dört olarak geliyor. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.